Herkese merhabalar. Çiçeğin tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle iftara bu yemeği yapın ve herkesi kendinize hayran bırakın dediğim bir nefis yemek tarifi hazırlıyoruz. Bu kolay yemek tarifine geçmeden kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Tarifimizin ilk olarak tavuklu iç harcını hazırlayarak başlıyoruz. Bunun için yaklaşık bir iki yemek kaşığı kadar zeytinyağını tavaya aldım ve içerisine kuşbaşı şeklinde doğramış olduğum altı yüz gram kemiksiz tavuk butunu ekliyorum. Tavukları ara ara karıştırarak suyunu çekinceye kadar pişirdim. Şimdi içerisine doğramış olduğum bir tane soğanı ekleyip karıştırıyorum. Soğanlar yumuşadıktan sonra içerisine iki tane kırmızı kapya biber ve iki tane yeşil biber ilave edip güzelce karıştırıyorum. Biberler yumuşayıncaya kadar biraz daha pişireceğim. Bir yemek kaşığı kadar karışık salça ekledim ve onu da güzelce karıştırarak pişirmeye devam ediyorum. Şimdi son olarak sıra geldi baharatları eklemeye. Bir tatlı kaşığı kekik, bir buçuk çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber ve bir tatlı kaşığı kırmızı pul biber ekliyorum. Tavuklu iç harcın baharatlarını da güzelce karıştırdıktan sonra artık hazır, ocaktan alıyorum. Hazır yufka kullanarak hazırlıyoruz bu tarifi. Şimdi bir tane hazır yufkayı tezgahın üzerine serdim ve üzerinden birazcık ayçiçek yağı gezdiriyorum. Fırça ile yağı yufkanın her yerine sürüyorum. Şimdi yufkanın üç kenarını içine doğru katlayarak hazırlıyorum. Sardığımız zaman uçta kalan kısımlar böyle sivri gibi oluyor ya, onu önlemek adına bu şekilde kıvırarak hazırladıktan sonra katladığım kenarlardan bir tanesinin içerisine hazırlamış olduğum tavuklu iç harcı yerleştiriyorum. Ve yufkayı hemen sıkıca sarıyorum. Yufkayı sardıktan sonra aslında yemeğimizin neredeyse bütün aşaması tamam demektir. Hemen size şöyle hızlıca bir tane daha göstermek istiyorum. Tavuklu sosyete mantı olarak ya da tavuklu yufka mantısı olarak ya da tavuklu beyti tarifi olarak adlandırabileceğimiz çok kolay ve çok pratik bir yemek tarifi hazırlıyoruz aslında. İsmi ne olursa olsun hazırlayabileceğiniz iftarlık en kolay yemek tariflerinden bir tanesi. Üzerine yoğurt sosu ve salçalı sosu ile yemeğe doyamayacağınız bir tavuklu yemek tarifi oluyor. Eğer evinizde hazır yufka varsa hiç kaçırmayın, hemen bu tarifi deneyin diyorum. dört tane yufkayı tavuklu iç harcını koyup hazırladıktan sonra şimdi iki parmak eninde olacak şekilde tavuklu beytiyi keserek hazırlıyorum.
Kestiğimiz tavuklu mantıları şimdi cam bir tepsinin içerisine dik olacak şekilde yerleştiriyorum. Eğer hazırladığımız bu tavuklu yufka mantısı tarifini buraya kadar izlediyseniz yorumlara çiçek emojisi bırakırsanız çok sevinirim. Yufka mantısının hepsini tepsiye dizdikten sonra üzerinden fırça yardımıyla birazcık ayçiçek yağı gezdiriyorum, kızarmasına yardımcı olması için. Ardından hazırladığımız bu tavuklu yufka mantısını önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında yaklaşık yarım saat kontrollü şekilde pişiriyoruz. Yufkaların kızarması yeterli olacaktır. Zaten iç harcını pişirip koyduk. Yufkalar kızardıktan sonra fırından alıyoruz. Şimdi sıra geldi tavuklu beytinin salça sosunu hazırlamaya. Bunun için iki yemek kaşığı zeytinyağının içerisine bir yemek kaşığı salçayı ekledim ve güzelce kavuruyorum. Salçayı güzelce kavurduktan sonra kıvamının biraz açılmasını istediğim için çeyrek çay bardağı kadar su ilave edip salça sosunu hazırlıyorum. Gördüğünüz gibi salça sosu artık hazır tavuklu beyti için. Burada da bir kase yoğurdum var. Onu da hemen güzelce çırpıp hazırlıyorum. Pürüzsüz bir kıvama geldiğinde o da hazır. Şimdi hemen hazırlamış olduğumuz bu tavuklu beytiyi tabağa alıp size servis edip göstermek istiyorum. Dediğim gibi hazırlayabileceğiniz en kolay tavuk yemekleri tariflerinden bir tanesi, çıtır çıtır inanılmaz lezzetli bir tavuk tarifi oluyor. Şimdi hemen bu çıtırtıyı dinletmek istiyorum sizlere. Gerçekten çıtır çıtır inanılmaz güzel bir yufka mantısı tarifi oluyor. Akşama ne pişirsem diye düşünüyorsanız, kolay yemek tarifleri, pratik yemek tarifleri arıyorsanız eğer hazırlayabileceğiniz en kolay yemek tariflerinden bir tanesi. Tavuklu mantı nasıl yapılır, tavuklu sosyete mantısı nasıl yapılır ya da tavuklu yufka mantısı nasıl yapılır diyorsanız da hazırladığımız bu tam ölçülü nefis yufka mantısı tarifini gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Eğer hazırladığımız bu tavuklu yufka mantısı tarifini beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve denerseniz denedikten sonraki yorumlarınızı benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.